Evet, e, Ceza İnfaz Katipliği Hizmetleri dersimizin e, tutuklama ve tahliye kararlarının evrak işlemleri modülünde e, dersimize devam ediyoruz. E, bu derste hmm, şu anda tutuklama kararı işlemleriyle ilgili ilk önce genel kavramları göreceğiz. Sonra bazı tanımlamaları göreceğiz. Bir onlara değinip sonra baştan başlayıp anlatırım arkadaşlar. İlk önce dediğim gibi e, tutuklama kararı işlemleriyle ilişkin yakalama, gözaltına alma ve tutuklamaya ilişkin bazı bilmeniz gereken genel kavramlar var. Yani bu kavramları bilmediğiniz zaman e, devam eden süreçte büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onun için bu kavramları şöyle bir kısaca değineceğiz. Ee, yine kavramlar var burada da. Kavramlar devam ediyor. Bayağı bir kavram var çünkü. Sonra e, tutuklama kararını gerektiren suçlar nelermiş onlara bakacağız. E, bazı suçlar tutuklama kararını gerektirmiyor. Onlar nelermiş onlara bakacağız. Ve tutuklama kararını kim verebilir ona bakacağız. E, soruşturma aşamasında tutuklama yapılmasını ve e, yine bu aşamada tutuklamaya itirazı ve tahliye talebini değerlendireceğiz. Daha sonra e, aynı şekilde kovuşturma aşamasında tutuklama yapılmasını, e, yapılan tutuklamaya karşı yine kovuşturma aşamasında itirazı ve tahliye talebini değerlendireceğiz. Sonra sanığın sorgusu ve tutuklulukla ilgili biraz bilgilendirme yapacağım. Devamında tutuklama sorgusunda sanığın ne gibi hakları vardır? Onlara değineceğiz. Sonra tutuklulukta geçen süre sınırına değineceğiz. Yani bir insan ne kadar tutuklu kalabilir? Onlara değineceğiz. Daha sonra tutuklunun teslim alınması işlemine bakacağız. Yani infaz kurumu tarafından tutuklunun nasıl teslim alındığına bakacağız. Ve e, tahliye talebine değineceğiz yine. Tutuklukta geçen sürenin daha sonra ne olacağıyla ilişkin bilgi vereceğiz. Ve e, tutuklama yerine verilebilecek bazı tedbir kararları vardır. Bunlar nelerdir? Bu dersin içeriğinde bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Başa alıp tekrar e, kavramlardan devam edelim. İlk önce e, tutuklama nedir? E, ya da tutuklama hangi aşamalarda yapılır ve tutuklamayı kim verebilir? Bunların üzerine bir değinelim. Tutuklama sanığın kaçmasına, delilleri yok etmesine e, ya da değiştirmesine engel olmak için e, soruşturma ve yargılama sürecince mahkeme kararıyla, bakın burası önemli, tutuklamayı e, tutuklama kararını ancak ve ancak sadece hakim verebilir. Onun için burada mahkeme kararıyla denilmiş.
Belirli bir süre özgürlüğünün kısıtlanmak suretiyle tutuk evinde tutulmasına tutuklama denilir. Yani bir kişinin özgürlüğünün belirli bir süre kısıtlanması, e, e, kısaca açıklayacak olursak belirli bir süre kısıtlanması süreciyle tutuk evinde tutulması, e, bu, bu sayede işte kişinin kaçmasının engellenmesi ya da sanığın kaçmasının engellenmesi, delilleri yok etmesine engel olmak e, gibi özelliği vardır. Daha sonra e, soruşturma ve kovuşturmanın yapılması için tedbir niteliğinde verilen bir karardır. Bakın burası çok önemli bir konu. Tutuklama kararı tedbir niteliğinde verilen bir karardır. Yani bir kişi tutuklandı diye o kişiye suçlu diyemezsiniz. Tutuklamak sadece bir tedbirdir. Eğer bir kişi hakkında suçlu diyebileceksek bu kişinin mutlaka ki mahkeme tarafından verilmiş bir hüküm olması lazım. Tutuklama hüküm verilmeden önce verilen bir karar olduğu için tutuklamaya biz e, tutuklu olan bir kişiye suçlu diyemeyiz. Evet, tutuklamanın amacı ceza mahkemesinde şüpheli veya sanığın hazır bulundurulmasını ve mahkemenin gerçekleştirilebilmesini ya da muhtemel bir mahkumiyetin ileride yerine getirilmesini sağlamaktır. Evet, şuradaki muhtemel e, mahkumiyet kavramı önemli. Çünkü hani bir insan e, tamam e, mahkeme tarafından kesin hüküm verilene kadar suçsuzdur. Ancak e, suç alacağı aşikar, yani bu adamın suç işlediğinin aşikar olduğu ve ceza alacağının kesin olduğu durumlar da ortaya çıkabilir. Mesela suçüstü hali. Bir adam kasten adam öldürmekten suçüstü yakalanmışsa e, bu adamın e, ileride bir mahkumiyet alacağı garanti. E, böyle bir garanti durum söz konusu olduğunda da yine e, tutuklamanın amacı yerine getirilmiş olur. Yani bu adam daha sonra bir ceza alacaktır. Alacağı ceza yargılama faaliyeti gerçekleştirilip kesin hüküm verilene kadar özgürlüğünün kısıtlanması gerekir. Bu da tutuklamanın, e, tutuklamanın amaçlarından birisidir. Peki tutuklu, diğer adıyla mevkuf, hani e, ceza ve mevkuf evleri diye geçiyordu eskide. Orada görmüşsünüzdür, belki duymuşsunuzdur bir yerde tutuklu mevkuf demek. Herhangi bir nedenle tutuklu olarak tutuklu evinde bulunan kişidir. Yani tutuklunun eş anlamlısı zaten. Yakalama, bakın yakalamayı da biz daha önce açıklamıştık. Üç e, farklı şekillerde olabiliyordu. Herkes yakalama yapabiliyordu icabına göre. E, kolluk kuvvetleri yakalama yapabiliyordu. Cumhuriyet Savcısı yakalama kararı verebiliyordu. Ancak e, Tutuklamada sadece hakim karar verebilir demiştik. Tutuklamayla yakalamanın en önemli farkından birisi bu. Yine yakalamanın tanımını burada kısaca verilmiş. Sanığın hiçbir hakim kararı olmadan hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran ağır koruma tedbirine yakalama denilmektedir. Yani bizim daha önce gördüğümüz yakalamayla aynı şey arkadaşlar. Farklı bir şeymiş gibi düşünmeyin. Burada sadece daha bir daha kısa bir tanım verilmiş. Hükümlü yargı kararı gereğince, bakın, suçu kesinleşmiş ve ceza süresini doldurması gereken kişidir. Eğer ceza süresini doldurmuşsa da bir kişi artık hükümlü olmaz. Ceza süresi içerisinde suçu kesinleşmiş olan kişiye hükümlü denir. Ve diğer kavramlara geçiyorum. Adli kolluk. Evet, bizde üç tane adli kolluk var arkadaşlar. Biri jandarma, diğeri emniyet yani polis teşkilatı ve sahil güvenlik birimidir. Bir sonraki kavramımız bilgi alma. Bir suçun tespiti veya aydınlatılmasına yönelik müşteki, yani müşteki burada şikayetçi demek arkadaşlar. Suçtan zarar gören ile suç işleme şüphesi altında bulunmayan diğer kişilerin dinlenilmesini ve tutanağa geçirilmesini ifade eder. Yani bilgi alma dediğimiz şey şu arkadaşlar. Ee, suçu işleyen kişiden değil, müşteki şikayetçi demiştik. Yani bir insanın e, bir zarar görmesi, yani mağdur olması ya da e, malen sorumlu olması, yani doğrudan suçu işleyen kişinin değil de o suça muhatap kalan kişilerin e, dinlenilmesini, onlardan bilgi alınmasını ifade eder. İfade alma ise bakın burada iş değişiyor. Şüphelinin. Birazdan sorguya geleceğim. Sorguda da sanığın diyeceğim. İfade alma şüpheliyle ilgilidir. Ve kim alır ifadeyi? Cumhuriyet Savcısı tarafından alınır. Bakın, ya kolluk görevlisi ya da Cumhuriyet Savcısı tarafından bir kişinin bilgisinin alınmasıdır. Ama bu kişi şüpheli olması lazım. Aslında bunu e, buraya yazamıyorum. Yazabilseydim bu kalemle biraz zor oluyor. Ama siz şöyle bir tablo halinde oluşturabilirsiniz. Mesela bilgi alma, suçtan zarar gören, suçla ilişkisi olmayan, ilişkisi olmayan derken yani suçu işleme yönünde bir ilişkisi olmayan, mağdur olabilir. Kişiden alınan e, bilgilerdir, verilerdir diyebiliriz. İfade alma, şüpheliden, sorgu ise hakim tarafından yapılır. Yani e, ifade almayı sadece kolluk, e, kolluk görevlileri ve Cumhuriyet Savcısı, sorgu ise hakim yapar. E, ancak sanığın e, sorgusu alınır. Oraya da geleceğim zaten.
Gecikmesinde sakınca bulunan hal, yani eğer doğrudan hemen bir işlem yapılmazsa işte e, davaya konulabilecek ya da uyuşmazlığa konulabilecek şeylerin izinin, e, e, ipuçlarının ortadan yok olması gibi bir durum ortaya çıkması söz konusudur. O zaman acil müdahale edilmesi gerekir. Gözaltına alma. E, bu şu arkadaşlar, kolluk kuvvetleri tarafından bir kişinin özgürlüğünün geçici olarak kısıtlanmasını ifade eder. Gözaltı birimi bu kısıtlamanın yapıldığı yerde görevli olan kolluk kuvvetlerini ifade eder. Ee, bakalım başka var mıydı bununla ilgili kavram? Gözaltı ve nezarethane sorumlusu. Yani gözaltının diğer o, o karakollarda e, küçük bir bölme olur. Oraya gelen insanların kaldığı, orada e, işte suç şüphesi altında bulunan insanların kaldığı. İşte buradaki kişilere bakmakla görevli olan kişilere de e, gözaltı ve nezarethane sorumlusu denilir. E, karakollarda e, ya da sahil güvenlikte bakın bot komutanı oluyormuş bununla ilgili güvenli e, görevli olan kişi. Hani üç tane adli kolluk var demiştim hatırlarsanız, birisi emniyet, birisi jandarma, bir diğeri de sahil güvenlik demiştim. İşte mesela sahil güvenlikte de sorumlu olan kişi bot komutanıymış. Evet, kovuşturma aşaması. Kovuşturma biliyorsunuz iddianamenin kabulüyle. Yani e, savcılığın soruşturma aşamasında bir iddianame hazırlaması lazım. Ve hazırladığı iddianamenin mahkeme tarafından kabul edilmesi lazımdı. Ve mahkeme bunu kabul ettikten sonra e, infazı verene kadar, yani e, kesin hükmü verene kadar geçen ifadeye de biz e, kovuşturma aşaması diyorduk. Zaten bildiğiniz konu. Malen sorumlu yargılama faaliyeti sonunda verilen hükmün bir kişiyi maddi veya mali olarak sorumlu tutmasını ifade eder. Malen sorumluluk. Yani doğrudan suçu işleyen kişi değildir. Ancak ondan etkilenen kişidir. Muhafaza altına alma. Muhafaza altına alma e, işte e, bir kişi e, kanunun yetki verdiği hallerde yetkili merci önüne çıkarılması gereken kişilerin ilgili kurumlar veya kişilerce teslim alınana kadar sağlıklarına zarar vermeyecek şekilde ve zorunlu olduğu ölçüde özgürlüklerinin kısıtlanıp alıkonulmasını ifade eder. Mesela suç şüphesi altında bulunan bir kişinin yine bu da gözaltı biriminde tutulabilir. Yani e, polis teşkilatının e, koruması altında kalması diyebilir. Yani orada özgürlüğünün kısıtlanması söz konusudur. Dolayısıyla kişi rahat hareket edemez. Müdafi, bakın e, Müdafi ve vekili de birazdan gelecek. Bunlar müdafi de avukattır, vekil de avukattır. Ancak müdafi şüpheli ya da sanığın, yani suç işleyen ya da işleme şüphesi olan kişilerin avukatlığını yapan kişiye verilir. Müdafaa etmek, savunmak manasına gelir. Kimi savunursunuz? Suç işlediği düşünülen kişiyi savunursunuz. Oradan aklınızda e, kalır diye düşünüyorum. Sonraki kavram dizisi bakalım. Nezarethane, yani gözetim evi, karakollarda şüpheli veya sanıkların işte işlemlerini tamamlanana kadar ya da mahkemeye sevk edilene kadar tutulduğu yerdir. Sanık, bakın e, sanık dediğimiz zat-ı muhterem kovuşturma aşamasında olur. Yani kovuşturmanın başlamasından itibaren hükmün kesinleşmesine kadar, eğer hüküm kesinleşirse zaten hükümlü olur. Hüküm kesinleşmesine kadar suç şüphesi altında bulunan kişiye sanık denir. Sorgu, şüpheli veya demin de anlatmıştım aslında bunu, şüpheli veya sanığın hakim veya mahkeme tarafından dinlenmesini ifade eder. Soruşturma, e, kanunun e, pardon kanuna göre yetkili mercilere suç şüphesini öğrenme. Bu yetkili merci kim arkadaşlar? Cumhuriyet Savcısı. Cumhuriyet Savcısı e, kolluk vasıtasıyla da olabilir. Kolluk vasıtasıyla suçun öğrenmesinden itibaren bir iddianame hazırlaması sürecine aslında bir soruşturma diyoruz. Yani iddianameyi hazırlaması, o suçun öğrenmesinden iddianamenin e, hazırlayıp işte e, mahkemeye sunuyor ve mahkeme kabul ederse kovuşturma aşaması başlıyor zaten. Kabul etmesi de takipsizlik kararı verilir ve soruşturma aşaması bitiyor. O ana kadar ki geçen aşamaya da soruşturma aşaması diyoruz arkadaşlar. Bakalım sonraki kavramlarımız nelermiş. Suçüstü hali. Bakın burada bayağı bir karmaşık şey var. Ben önce bunu okuyup sonra size bunun kısa şeklini söylemeye çalışacağım. E, not alabilirsiniz, alın. İşlenmekte olan suçu veya henüz işlenmiş olan fiil veya fiilin işlenmesinden hemen sonra kolluk kuvveti veya suçtan zarar görmüş kişi veya başkaları tarafından izlenerek yakalanan kişinin veya fiili pek az önce işlendiğini gösteren eşya veya eser veya emare veya deliller yakalanan kimsenin işlediği suçtur. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir tanım ya? Arkadaşlar bunu ben buraya aldım ama kitapta da şeyde de aynen böyle yazdığı için aldım. Bu biraz karmaşık. Siz bunu böyle aklınızda tutamazsanız tutmanıza da gerek yok zaten. Onun yerine şu söylediğimi aklınızda bulundurmanız kafidir. Suç işlendiği anda yakalanan ya da suçu az önce işlediği tespit edilen durumlar için kullanılır suçüstü hali. Bu ikisini bilmeniz yeterli. Ya suçu şu an işlerken yakalanmış olması lazım ya da az önce işlediği te, e, delillerden, orada bulunan delillerden tespit edilmesi gereken duruma suçüstü hali denilir. Bir diğer anlamı da meşhut suç, e, meşhut suç diye geçer. Şüpheli e, soruşturma evresinde, bakın kovuşturma evresinde suç şüphesi altında bulunan kişiye sanık, kovuşturmada, eğer kovuşturma deseydik sanık olurdu. Şuraya K yazayım da karışmasın. Eğer soruşturma evresinde ise şüpheli denir. Yani suç, suç şüphesi altında bulunan kişi kovuşturma evresinde ise sanık, soruşturma evresinde ise şüphelidir. Toplu suç aralarında iştirak iradesi bulunmasa da üç veya daha fazla kişi tarafından işlenen suçları ifade eder. Yani iştirak kavramını daha önce anlatmıştım. Oraya bakabilirsiniz tekrar. Ya bir e, grup tarafından işlenen en az üç kişiyle işlenen suçlara da toplu suç denilir. Bakın e, vekil dediğimiz kişi, demin müdafiden bahsetmiştik. Suç işleyen kişiyi e, ya da suç işlemesi, suç işlediği düşünülen şüpheli kişiyi savunan kişiye biz müdafi demiştik. Geriye kalanların avukatlarına da vekil denilir. Mesela katılan, suçtan zarar gören yani mağdur ve malen sorumlu kişiyi de ceza muhakemesinde temsil eden kişiye vekil denilir. Sonraki slaytımıza bakalım. Evet, bu kavramları açıkladık. Kavramları açıkladıktan sonra tutuklama kararını gerektiren suçlar nelermiş? Onlara bir bakalım. Tutuklama kararı, yani tutuklama kararı her suç için verilmiyor. Birazdan tutuklama kararını gerektirmeyen suçları açıklayacağız. Ancak ilk önce şunlara bir bakalım. Soykırım ve insanlığa karşı işlenen suçlar, kasten öldürme, silahla işlenmiş kasten yaralama. Arkadaşlar burada silahla işlenmiş kasten yaralama derken bu silahı sadece e, normal ateşli bir silah gibi düşünmeyin. Herhangi bir silah olabilir. Yani silah normal, aslında o ateşli dediğim şeyler tabanca, tüfek, onlar özel adıdır. Silah, e, bıçak da bir silah olabilir. E, sopa da bir silah olabilir. Yani elinize bir kişiyi yaralamaya e, yarayacak bir alet, bir materyal almışsanız bu silah olarak değerlendirilir.
Yine işkence, cinsel saldırı, çocukların cinsel istismarı, hırsızlık ve yağma, uyuşturucu ve uyuşturucu madde imal ve ticareti, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı işlenen suçlar da yine tutuklama kararını gerektiren suçlardır. Zaten düşündüğünüzde baktığınızda şöyle e, ağır ifadeler içerir. E, bunları gördüğünüzde daha çok nelerin e, tutuklanmaya gerekli olup olmadığı hakkında karar verebilirsiniz. E, peki devamında bakalım ne vardı? Tutuklama kararı verilmeyecek suçlar. Bakın bunlar biraz daha hafif suçları ifade eder. Yani sadece adli para cezasını gerektiren suçlarda. Mesela kırmızı ışıkta geçmek de suçtur ve para cezasını gerektirir. E siz adamı niye tutuklasınız? Para cezasını versin, çıksın gitsin işte. E, ve e, şu istisna tutulmuş arkadaşlar. İki yıldan daha fazla eğer bir hapis cezasını gerektirmiyorsa genel manada tutuklama kararı verilmez. Yani iki yıldan daha fazla bir hapis cezası gerekmiyorsa. Ancak işlenen suç vücut dokunulmazlığına karşı kasten işlenen bir suçsa iki yıldan fazla olması gerekmiyor. Yani bir yıl cezayı da gerektiren bir suç olsa da kişi tutuklanabilir. Tutuklama kararını verebilecek makam, e, makamlar tutuklama kararını sadece ama sadece hakim verir arkadaşlar. Bakın burada da yazdık. Hakim. Başka kimse tutuklama kararını veremez. Aklınıza mıh gibi çakın derim bunu. Yakalama kararını dersem bakın orada işler değişiyor. Şunu tekrar edeyim ben size, ara ara söyleyeyim bunları. Yakalama kararını Cumhuriyet Savcısı verebilir. Ee, kolluk kuvveti verebilir. Ya da suçüstü halinde vatandaşlar da böyle bir karar verip kendi kendine kişiyi yakalayabilir. Ancak tutuklama kararını sadece ama sadece hakim verir diyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki aşamamız soruşturma aşamasında tutuklama, tutuklamaya itiraz ve tahliye. Cumhuriyet Savcısı şüphelinin adli kontrol altına alınarak serbest bırakılmasını sulh ceza hakiminden isteyebilir. Yani bir kişi tutuklanmışsa Cumhuriyet, e, Cumhuriyet Savcısı bunun e, tahliyesini, salıverilmesini ya da adli kontrol altına alınarak serbest bırakılmasını Cumhuriyet Savcısı isteyebilir. Yine bununla birlikte hakkında tutuklama kararı verilmiş olan şüpheli ya da şüphelinin avukatı yani müdafi de e, serbest bırakılmasını isteyebilir.
Yine soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısı adli kontrol ve tutuklamanın artık gereksiz olduğunu düşünürse şüpheliyi kendisi serbest bırakabilir. Bakın, soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısı bir kişiyi serbest bırakamama yetkisine sahip. Ancak asla tutuklama yetkisine sahip değil. Yine kovuşturmaya yer olmadığı kararı mahkeme tarafından verilirse, yani e, savcı iddianameyi gönderdi. İddianameye baktı hakim, ya bunun kovuşturma aşamasına geçmeye gerek yok dedi ve kovuşturmaya karar, e, kovuşturmaya yer olmadığı kararını verdi. Yani e, kovuşturma aşamasına geçmedi. O zaman da şüpheli serbest bırakılır. Peki kovuşturma aşamasında tutuklamaya itiraz ve tahliye nasıl oluyor? Kovuşturma evresinde her oturumda, yani buradaki e, her oturum dediği her duruşma. Kovuşturmada biliyorsunuz duruşmalar yapılır. Tutukluluğun devamının gerekliliği hakim ve mahkemece kendiliğinden değerlendirilir. Yani her duruşmada hakim bu adamın tutuklu olarak kalsın mı yoksa e, tutukluluğu devam etsin mi, tutukluluğu kaldırılsın mı, tutukluluğu devam etsin mi diye hakim kendiliğinden böyle bir değerlendirme yapar. İlla ki talep etmeniz gerekmiyor. Ancak talep de edebilirsiniz. Yani e, şart değil demiş. İnceleme yapılırken e, otuzar günlük süreye bağlıdır. Yani tutuklu yapılan yargılamalarda duruşma günü e, otuz günle sınırlandırılmıştır. Yani maksimum otuz gün verebilirsiniz. Çünkü adam içeride tutuklu. E, yani e, atıyorum bir adam içeriye girmiş. Adam e, belki de ilk duruşmada tahliye edilecek. Hakim tutukluluğun devam edilmemesini isteyecek. Ancak e, duruşma arasına bir yıl mesafe koyduğunu farz edin. Adam orada bir yıl boşunca boş, boşu boşuna tutuklu kalacak. İşte böyle bir durum ortaya çıkmasın diye otuz günle sınırlandırılmış arkadaşlar. Ee, bir diğeri sanığın sorgusu ve tutukluluk. Sanığın sorgusuyla ilgili bilmemiz gereken şey şuydu arkadaşlar. Sanığın sorgusunu e, hakim yapar ya da mahkeme yapar. E, sorgudan önce tabii ki onun e, kimlik bilgileri ya da kişisel bilgileri hakkında bilgi alınır gibi e, değerlendirmeler yapılır. Daha sonra e, sanığın e, sorgusu yapıldıktan sonra duruşmada da e, tekrar sana bazı sorular sorulabilir. Mesela e, işte ilk önce sanığın bir kişi suç işleyen bir kişinin ilk önce ifadesi alınır karakolda Cumhuriyet Savcısı tarafından. İfadesi alındıktan sonra bir de hakim tarafından sorgusu yapılabilir. Sonra mahkemeye çıktığında bunlar arasında ya da hakimin sorgusu yaparken ifadeyle orada verdiği e, bilgiler arasında bir farklılık varsa e, bu nedir? Buradaki çelişki nedir? Bunların sebebini de e, sorulabilir. Ya da sorulması gerekir zaten ya da sorulur diyelim.
Tutuklama sorgusunda da sanığın bazı hakları vardır. İşte bunlar müdafiden yararlanma hakkı. Kişiye derler ki senin bir avukat tutma hakkın var. Sen kendini savunamayacak durumda olabilirsin. Yani kişi e, her zaman kendi haklarını tam doğru ifade edemeyebilir. Bunun için zaten avukatlık kurumu kurulmuştur. O zaman der ki eğer senin e, kendi çabalarınla bir avukat tutacak gücün yoksa, bir müdafaa alacak gücün yoksa baro tarafından sana bir avukat gönderilir. Bu baronun tarafından gönderilen avukatın ücretini de devlet karşılar. Yine sana şöyle bir hakkı olduğu söylenir. Susma hakkına sahipsin. Yani istersen konuşmayabilirsin denilir. Delillerin toplanmasını isteyebilirsiniz, isteyebilir. Çünkü e, olayın içinde olan kişi odur. Bazı delillere erişim e, nasıl erişileceğini ya da bunların neler olduğunu ya da bunların mutlaka toplanması gerektiğini söyleyebilir. Yine savunma hakkı olduğunu da söyler. Yani kendi lehinize olan ya da e, aleyhine olan e, şüpheleri ortadan kaldırmak için e, ne ifade etmek istiyorsa, ne söylemek istiyorsa belirtebileceği kendisine söylenir. Bir diğeri tutuklukta geçen süre, e, Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine girmeyen işlerde tutukluluk süresi en çok bir yıldır. Zorunlu hallerde e, bu süre altı ay daha uzatılabilir. Ancak Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine giren işlerde tutukluluk süresi en çok iki yıldır. Bu süre zorunlu hallerde gerekçesi gösterilerek uzatılabilir. Uzatma süresi toplam üç yıl olma, e, maksimum üç yıldır. Ancak terörle mücadele kanunu kapsamında bir kişi tutuklanmışsa e, bu kişi beş yıla kadar tutuklu olarak kalabilir. E, diğerlerinin zaten daha az süreler söz konusu. Tutuklu teslim alma, eğer bir kişi e, tutuklandıysa e, Cumhuriyet Savcısı tarafından e, yani tutukluluğuna karar verilmişse ceza infaz kurumuna teslim edilmesi gerekir. E, tamam ayrı bir birimde kalıyordur. Hükümlerle aynı yerde kalmaz. Ancak e, onun da yine kaldığı yer ceza infaz kurumudur. Burada kolluk kuvvetleri bir teslim tesellüm belgesi düzenler ve bunu iki nüsha halinde düzenlerler. İşte ben bu tutukluyu getirdim size teslim ettim. O da ben bu tutukluyu sizden teslim aldım diye imzalaması gereken bir belgedir. Bakın burada da örneği var. Daha sonra isterseniz kayıtlardan bunu inceleyebilirsiniz. Tahliye talebi soruşturma ve kovuşturma evrelerinin her aşamasında şüpheli veya sanık kendisinin tahliye edilmesini isteyebilir. E, tabii buna hakim e, red kararı da verebilir. Yani hayır tahliye etmiyorum diyebilir. Ancak hakimin vermiş olduğu red kararına da e, şüpheli veya sanık itiraz edebilir.
Tutuklukta geçen süreler, yani atıyorum bir kişi bir yıl tutuklu kaldı ve beş yıl ceza aldı. beş yıl ceza almışsa e, tutuklukta geçirdiği bir yıl o beş yıl cezadan düşürülür ve kişi artık hükümlü olarak dört yıl e, cezaevinde kalır diyorum. Tutuklama yerine verilebilecek e, tedbir kararlarıyla dersi bitiriyorum arkadaşlar. Yani hakim e, tutuklama olabilecek durumlarda, mesela atıyorum tutuklamayla tutuklama yapılabilecek bir suç işlemiştir adam. Ancak durumu biraz daha hafiftir. Yani böyle bazı e, şeyler de <clears throat> işte kovuşturmanın salayetine zarar verebilecek bir durumu söz konusu değildir. O zaman ya bu adamı cezaevine atmaktansa adli kontrolle dışarıda bırakabilir. İşte bunlarda bazı tedbirler e, öngörmüştür. Mesela yurt dışına çıkmasını yasaklar. E, belirlenen yerlere belirlenen süreler içerisinde düzenli olarak gidip imza vermesini ister. Konutunu terk etmemesini ister. Belli bir, bir yerleşim bölgesini terk etmemesini isteyebilir ve belirlenen yer veya bölgelere gitmemesini de hakim e, tedbir kararı olarak verebilir. Güvence tutuklanmak yerine şüphelinin ve suçun durumuna göre belirli bir meblağa teminat göstermesidir. Bu daha çok e, konusu e, maddi alacak vereceklerle ilgili davalar için geçerlidir diyorum ve dersimizi burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.